Ya öncelikle şunu söyleyeyim, daha önce karşı olduğum bu tesis değildi. Karşı olduğum yapılacak tesisin yeri de değildi özü itibariyle.
Evet.
Karşı olduğum, bizim burada kriterlerimiz var. Bir tesis yapılacaksa bu tesis havaya etkisi nedir? Havayı kirletiyor mu? Suya etkisi nedir? Suyu kirletiyor mu? Çevreye etkisi nedir? Turizme etkisi nedir? Trafik yükü, oranın trafik altyapısı, yol altyapısı bu yapılacak tesisin sirkülasyonunu, trafik sirkülasyonunu karşılıyor mu? Yani bu ağırlıklı bu beş kriter üzerinde, bu kriterler üzerinden bizim bir değerlendirmemiz vardı. Önceki projede, telaffuz edilen projede de bununla ilgili kaygılarım vardı. Belki eksik anlatmış da olabilirler o sırada ama benim bildiğim içerisinde basına yansıyan kısmında önceki projede iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılında telaffuz edilen projede bir depolama söz konusuydu. Düzenli depolama söz konusuydu. Yani karşı olduğumuz bizim önceki tesiste sistemiyle ilgili olan kısmıydı. Dolayısıyla bizim burada kriterimiz bu biraz önce saydığım beş kriter. Dolayısıyla şimdi yapılacak biyokurutma tesisinde biyokurutma tesisi bir çöp tesisi nitelemesi, sınıflandırması çok doğru değil.
Evet.
Bu bir biyokurutma tesisi. Çöp evden alındığı ham haliyle buraya gelmeyecek. Bir transfer istasyonuna gidecek e, öncelikle. E, Bunun için de bir transfer istasyonu yapılacak. Kocaeli'de bildiğim kadarıyla dörde yakın transfer istasyonu var fakat İzmit'te yok. İzmit'te şu an çöpler ham haliyle e, gidiyor depolama alanına, düzenli depolama alanına. Öylelikle öyle bir getirisi de olacak. E, bu e, İzaydaş'ın çevresindeki depolama e, alanının da artık e, kullanım süreci nihayetlendirilecek, kapatılacak e, orası. Orada düzenli depolama olayı e, bitecek. Yani İzaydaş'ta hemen antiparantez şunu ifade edeyim. Orada İzaydaş'ın orada Ali Kahya bölgesindeki gelen kokular, orada hissedilen rahatsızlık, orada çevreye olan olumsuz faktörler İzaydaş tesisiyle alakalı değil. Etrafında oluşturulan düzenli depolamalardan kaynaklı. Ee, yani orası da artık şişmiş durumda. En fazla orada bir yıllık, bir buçuk yıllık bir vaktimiz kaldı. Ee, ek tesisler yapılmasına rağmen. Ee, dolayısıyla e, bu manada e, yapılacak tesis Kocaeli kentinin çevresiyle alakalı, çevresinin güzelleştirilmesiyle alakalı, Kocaeli'de yeşiline hizmet edecek, çevre sağlığına hizmet edecek bir tesis söz konusu. Bu tesis keşke birden fazla yapılsa ki yapılacak. Atık yönetimi bir bütün. Dolayısıyla şu an yapılacak tesis bu işin bir parçası. Bundan sonra planlamada, atık yönetim planında önümüzdeki yıllarda yapılacak başka tesisler de olacak, başka yerlerde de yapılacak. Benim zamanında karşı çıktığım yeri, tekrar söylüyorum, yeriyle ilgili değildi.
e, sistemle ilgiliydi. Bugün ise bambaşka bir, e, bunu da e, yetkililer başta Büyükşehir olmak üzere dikkate aldı e, ve bambaşka bir sistem e, ortaya çıktı. Bu sistemi de ben yine e, bir beyanat, e, bu arada bu beyanatları biz verirken bir otorite olarak vermiyoruz, e, bir yetkili olarak da vermiyoruz. Burada işleyen bir süreç var, e, kurumlar var. Şimdi ÇED süreci başlıyor. Kurumlar değerlendirmelerini yapacak. E, belki benim dediğimin aksi yönde bir şey de çıkabilir. Ya da bir zarar görmüyorsa, e, çevre etkenlerine dair olumsuz faktörler yoksa e, bu izin süreci devam edecek. Ama ben de başta olmak üzere, yetkililer de başta olmak üzere hiç kimse e, çevrenin, e, çehrenin, e, yakın yerlerde yaşayan insanların, o ilçede yaşayan insanların, etrafında yaşayan insanların ya da bu kentin zarar görmesini isteyecek bir e, yönetim, yönetici ben tanımıyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın olmak üzere e, burada e, çevreye zarar verecek bir tesisin yapımına e, olur vermez. E, ben de daha önceki yine bahsettiğim iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılındaki çöp tesisiyle ilgili şeyde zarar vereceğine, yani e, zarar oranının yüksek olacağına kanaat getirdiğim bir tesis olduğu için o zaman ciddi manada e, karşı çıktım. Sadece karşı çıkmakla, söylemle de kalmadım. Bununla ilgili kurumlarda kendi elimden geldiği kadarıyla e, kurumlara da, Ankara'daki kurumlara da e, belli işlemler yapmak suretiyle e, bir gayret sarf etmiştim. Dolayısıyla benim fikrim değişmedi. Yapılacak proje değişti. E, başka bir vizyon ortaya e, çıktı. Bunu da araştırdım. E, hem ülkedeki meselenin uzmanlarıyla dirsek temasımı hiç kesmedim. Onlardan görüş aldım. E, hem kurumlarla e, kurumlardan görüş aldım. E, hem de e, çok e, yüklü miktarda literatür e, taradım. Benim edindiğim kanaatte e, bu tesis teşekkür edilmesi gereken e, bir tesis. Başka ilçelerde de e, bir atık yönetimi çerçevesinde bu tip tesislerin e, adedinin çoğaltılması gerektiğini düşünüyorum.